Hatırlayın kıyamet günü o sahneleri biraz düşünecek olursak, hadislerde anlatıldığı üzere özet olarak güneş insanın bir mil ötesine kadar yaklaşacak. Bir mil uzaklığa kadar. Buradaki mil bizim bildiğimiz mil bir buçuk kilometre ya da bir yedi noktaya kadar. Mil. Bu anlamada gelebilir. Mil kaşımızın hemen üzeri de anlamına geliyor Arapçada. Dolayısıyla ister kaşının üzerinde olsun, ister bir buçuk kilometre uzaklıkta olsun. Güneş o kadar yakın tepeye gelse insanın hali ne olur? Ölür değil mi normal şartlar altında? Ama ahirette ölüm yok. Yok. Ölüm denen bir şey yok. Temenni edecek insanlar öleyim öleyim ama Allah ölümü kaldırdı o gün. Ölmüyor. Artık ölüm yok. Zannetmeyin ya da zannedilmesin. Ölüm diye bir şey var. Ahirette ve kıyamette. İşte o anda güneş tam tepedeyken insanlar kendi durumunun derdine düşecekler. Değil mi? O kıyamet sahnesinde. O kadar sıcağın altında durduğunuzu düşünün. Tabii ki insan kendi derdine düşer. İnsanın gözü ne evlat, ne mal, ne mülk, ne eş, ne dost, ne akraba hiç kimseyi görmeyecek. Çünkü artık dedik ya ölüm de kaldırıldı ve hesap mahşer yerindesin. Kafirler cehenneme sürükleniyor. Cehenneme düşenler var. Kıyamet günü sahnelerden bahsediyorum. Cehenneme düştüklerinde Kur'an'da ayet üzere sabit, yanacak derisi adamın kül olacak neredeyse. Yanıyor çünkü. Ateşin içerisinde yanıyorsun. Ya da yanıyor. Allah bizi bundan korusun. Allah buyuruyor ki كُلَّمَا نَضِجَتْ جُلُودُهُمْ بَدَّلْنَا لَهُمْ جُلُودًا غَيْرَ. Onların derileri yandı, tükendiği zaman biz onlara yeniden bir deri ve yeniden bir vücut haline getirip tekrar onları cehenneme içine atacağız diyor. Bu devamlı bir